Merhaba arkadaşlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Alfa Solar Enerji'nin hissesi olan Alfas'ı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoları beğenebilir, bu videoları paylaşabilirsiniz ve kanalımıza abone olmanız bizlere oldukça memnun edecektir. Fazla lafı uzatmadan hemen analize başlayalım. Alfa Solar Enerji 17 Kasım 2022 tarihiyle itibariyle Borsa İstanbul'da halka arz olmuş durumda. Halka arz olduktan sonra güzel bir rally içerisine gitti. Ondan sonra bir geri çekilme hareketiyle beraber düzeltmesini yaptı. Sonra bir kademeli hareketten sonra tekrardan yoluna devam ederek 170'li seviyelere kadar, eski 900'ler olması lazım yanlış hatırlamıyorum bölüm öncesinde. Şu an güncel fiyat olarak da 170'li seviyelere kadar çıkıyor ve bir daha oralara geri dönemeyecek şekilde düzeltmenin içerisine giriyor, satış baskısının içerisine giriyor. Ara ara sizlerin de görmüş olduğu gibi belli başlı tepki hareketleri geldi Alfas'ta, ancak bunlar oldukça cılız kaldı ve bu tepkinin de her daim altına inmiş durumda. Bakın şurada bir %56'lık bir tepki hareketi gelse de ondan sonra bu seviyeden aşağı %63'lük bir geri çekilim oluyor. Yani verdiğinin daha fazlasını almış durumda. Aynı şekilde yine burada da kaç dibiymiş bu, ona bakalım isterseniz. Kasım ayı olarak hangi yıla tekabül ediyor? 2024 Kasım'da tekrardan %90'lık bir artış var ama oradan da geriye yine %56'lık geri çekilim de en son 20 Haziran tarihiyle hissenin halka arzından sonraki ilk defa en düştüğü nokta olarak burayı görebiliyoruz Alfas'ta. Alfas şu an için durağan gözüküyor maalesef. Herhangi bir çıkış emaresi bulunmuyor. Ancak çıkışta ilk etapta takılabileceği, dayanabileceği yer ise 57, 40, 55, 35 araları olabilir. Şimdi siz buralardan ne yapabilirsiniz? Birazcık daha detay inelim isterseniz. Çünkü burada kısa vadeciler çalışıyordur. Burada çok güzel bir çıkış kanalımız varmış aslında değerlendirenler açısından ve o çıkış kanalı da 28 Ağustos'ta delinmiş. 12 Eylül'de dip yapıyor ise sonra tekrardan aynı şekilde 50'li seviyelere geliyor. Hatta detay indiğimizde bakın burada bir tane daha önce destek olarak çalışan ancak şu an direnç olarak vazife gören bir alan bulunuyor. O da neresiymiş? 50'li seviyeler. 50-49 seviyelerinde direnç olarak çalışan bir bölge mevcut Alfas'ta. Alfas bundan sonra ne olabilir? Alfas'ın bundan sonra yukarı çıkabilmesi için deminden de bahsettiğimiz 55-57 arasındaki direnç bölgesine yani eninde sonunda bir şekilde geçmesi gerekiyor. Çok düştük Alfas'ta. Alfas çok umut kırdı açıkçası yatırımcılar arasında. Başlarda çok güzel bir pastayı bize sundular. O pastadan çok güzel paralar kazanıldı. Ancak Ağustos ayının 2023 yılından sonra giren arkadaşlarsa çoğu içeride kalmış durumdalar. Büyük paralar yatıran ve o paraların çoğu şu an zararda bekleten arkadaşlar umarım en kısa sürede bu zararlarını telafi edebilecek bir hareket gelebilir Alfas içerisinde ve ben bu tarz Üzücü hikayeler duyunca çok üzülüyorum açıkçası. Çünkü bir gazla hareket ediliyor. Ondan sonra belki hayatlarında geri dönülemeyecek hatalar yaptıklarını çok çok sonra anlıyorlar ve bunun da geri dönüşü olmuyor maalesef. Ve birçok kişi de bu durumda borsaya isyan ediyor, yatırıma isyan ediyor, böyle iş olmaz diyor, dolandırıcılar şöyle böyle diyor ama bu maalesef bu piyasanın dinamikleri içerisinde olabilen bir şey. Bunun önüne geçmek için belli başlı taktikler, stratejiler, belli başlı yol yordamlar mevcut. Bunları bizlerle de paylaşabilirsiniz. Biz de sizlerle paylaşabiliriz tabii ki. O yüzden bizi takip ederseniz sizin için her zaman daha iyi olacağını ben düşünüyorum. Alfas'ta dediğimiz gibi 50-57 arası kalırsa muhtemelen tekrardan 77 seviyelerine kadar bir atak gelecektir ki zaten uzun zamandır düzeltiyoruz. Hisse muhtemelen altta 37, buralarda da 78-80 aralığına kadar bir rolantiye daha önce girdiği gibi girebilir. Zaten şu an itibariyle hisse çok düşmüş durumda bana göre. Buradan toparlama geleceğine inanıyorum. 77'lere kadar da bir atak ilk etapta gelebilir. Ondan sonra bu ataktan sonra bakarız duruma göre Alfas'ta neler yapılabilir diye. Alfas hissemizin teknik analiz videosu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Bir başka Borsa Vadisi videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.